Hayatımda aldığım en büyük ödüllerden bir tanesiydi.
Toplantıda çektiğimiz fotoğraf ayrıyeten yani ne bileyim arşivimde ömür boyu saklayacağım bir fotoğraf olacak kalacak herhalde.
Bu büyümenin altında yatan şey e, aslında işimizi doğru yapmak.
Benim babam araba.
Hem bir çevresel felakete hem de bir can kaybına neden olmadan e, bu olayı sonlandırmış olduk.
Babamla her zaman gurur duymuşumdur.
Bu ödülü aslında biz orada bizim yüz yetmiş beş tane güvenlik görevlisi yapan arkadaşlarımız adına alıyoruz.
Görevimizi yapıyoruz aslında. Başka bir şey yaptığımız yok. Kahramanlık derlerse bu ayrı bir lütuf.
Çocuklarımın bu anı yaşadığı için de çok mutluyum. Ve burada emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Biz Securitas ailesi olarak e, burada olmaktan gurur duyuyorum. Çok mutluyum.
Çok gururlandım. Oğluma da teşekkürler sunuyorum.
Başarılarımızın takdir edilmesi ve fark edilmesinden dolayı emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Eğitmeliyiz, mutlu etmeliyiz, tutmalıyız. Securitas'ın üstüne düşen bu.
Biz büyük bir aileyiz. Üç noktanın bir anlamı var.
Securitas bizlere değer verdi ve bizlere sahip çıkıyor. Buna da birebir şahit oluyorum. Mutluyum, sevinçliyim.
Başarı ekip işi. Biz de bu ekibin birer parçası olduğumuz için çok onur ve gurur duyuyorum.
Şirketimizin bir kez daha ne kadar büyük olduğunu fark ettik. Çok teşekkürler.
Hayatımızı hiçbir zaman risk etmeyeceğiz. Canımızı hiçbir zaman risk etmeyeceğiz. Önce kendimizi koruyacağız. Yakınlarımızı, ailemizi düşüneceğiz. Ondan sonra görevimizi yerine getireceğiz.